Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan sosyal medya tepkisi. Neler söyledi? Merhaba arkadaşlar. Bugün Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın sosyal medyaya yönelik sert tepkisini ele alıyoruz. Erdoğan, AK Parti Genel Merkezi'nde düzenlenen İnsanHakları Eğitim Programı'nda sosyal medya platformlarına yönelik önemli açıklamalarda bulundu. İşte Erdoğan'ın konuşmasından öne çıkanlar. Sosyal medya şirketlerinin militanlaşması. Cumhurbaşkanı Erdoğan, sosyal medya şirketlerinin militanlaştığını ve İsrail'i eleştiren basit bir cümleye bile sansür uyguladığını belirtti. Erdoğan, bu durumun DijitalFaşizm olarak nitelendirilebileceğini söyledi. Sosyal medya platformlarının Filistinli şehitlerin fotoğraflarına tahammül edemediğini ve bunu özgürlük olarak pazarladığını ifade etti. DijitalFaşizm ve çifte standartlar. Erdoğan, sosyal medya şirketlerinin Amerika Birleşik Devletleri ve Avrupa'daki kurallara uyma noktasında gösterdiği hassasiyeti Türkiye'de göstermediğini vurguladı. Türkiye'nin haklı taleplerinin karşılanması gerektiğini ve bu konuda arzu edilen işbirliğinin henüz tam anlamıyla tesis edilemediğini belirtti. Türkiye'nin egemenlikHakları. Cumhurbaşkanı, Türkiye'nin egemenlikHakları çerçevesinde adımlar attığını ve sosyal medya platformlarının bu adımları engellemeye çalıştığını söyledi. Ayrıca, bazı muhalefet partilerinin sosyal medya platformlarının bu tutumlarına karşı sessiz kalmasını eleştirdi ve sosyal medyanın getirdiği tehlikelere karşı duyarlı olunması gerektiğini vurguladı. SansürVeÖzgürlük. Erdoğan, sosyal medyanın arz ettiği tehlikelere işaret etmenin sansürcülük olmadığını belirtti. Asıl sansürcülüğün bu tehlikelere gözlerini kapamak olduğunu söyledi. Hükümetin, kimsenin özgürlüğü, ticareti veya hayat tarzı ile bir sorunu olmadığını, ancak Türkiye'nin haklı taleplerine saygı gösterilmesi gerektiğini ifade etti. Sonuç. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bu açıklamaları, sosyal medya platformlarının politikalarını ve Türkiye'nin dijital haklarını nasıl savunduğunu gözler önüne seriyor. Sosyal medyanın rolü ve bu platformların politikaları üzerine tartışmalar devam ederken, Erdoğan'ın tepkileri bu alandaki hassasiyetleri bir kez daha gündeme getirmiş oldu. Bu videoda, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın sosyal medyaya yönelik açıklamalarını ele aldık. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda fikirlerinizi paylaşın ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.